Daha anne karnındayken başlıyor insanın müzikle mutluluğu. Her hayat bir mucize ve herkes kendi mucizesinin bestecisi. Bir sihirli kutunun açılması gibi müzik aletinin insanla buluşması. bin dokuz yüz seksen yedi yılında müzikli bir yaşamın anahtarı sloganıyla Bursa için yeni bir adım atıldı. Müzik eğitimini okulda alınan derslerden daha derinlikli yaşamak isteyen çocuklar ve gençler için Bursa'da kitlesel anlamdaki ilk müzik kursu açıldı. O tarihten itibaren Armoni Müzik Merkezi alanının değişmez adresi oldu. Bugünün eski albümlerinde yer alan bu fotoğraflar bir kuşağın müzikle büyüdüğünün kanıtı. Hatta şimdi bu fotoğraftaki çocukların çocuklarına eğitim vermekte olan Armoni, Murat ve Nihal Kara'nın çıktığı müzik dolu sevgi ve emek yolunun kilometre taşı. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir müzik kursu olan Armoni, aralarında sanatçı, akademisyen ve müzik öğretmenlerinin de bulunduğu yüzlerce kişinin müziğe ilk adımını attığı eğitim kurumu olmanın kıvancını yaşıyor.
Yandım yandım, yandım yandım, ah yine yandım.
Öğrencileri üniversitelerin yetenek sınavlarında gösterdikleri başarılarla Armoni'yi alanında zirveye oturttular. Armoni'nin kurucu ve ortakları kentimizin kültürel yaşamına da katkıda bulundu.
Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Gururla ve mutlulukla. Şu sahneye emeği geçen öğretmenlerimizin bir kısmı da bir zamanlar Armoni'nin öğrencileriydi.
Anaokulları, özel okullar, dernekler, belediye ve üniversite bünyesinde yürütülen pek çok çalışmayla yine birçok ilk gerçekleştirildi. Bursa'daki birçok konsere ve etkinliğe destek olan Armoni, çok sesli gençlik korosu, yaylı çalgılar topluluğu, çocuk korosu gibi etkinliklerle Bursa'da birçok ilke imzasını attı.
Armoni, İngiliz Kraliyet Müzik Okulları Birleşik Kurulu Sınavları programı sayesinde öğrencilerinin bu okulun diplomasını almalarını sağlayarak yenilikçi atılımlarını sürdürüyor. Artık gelenekselleşen yıl sonu konserleriyle çocukları ve gençleri sahneyle buluşturuyor. Bu sayede öğrenciler hem yeteneklerini sergileme imkanı buluyor hem de özgüven kazanıyor. Armoni yaptığı çalışmalarla da yazılı ve görsel basında sıkça yer aldı. Kurucu ve öğretmenleri basın yayın kuruluşlarına sayısız kez konuk olarak müzik eğitimi konusunda gönüllü danışmanlık hizmetleri vererek doğru kamuoyu yaratmak için misyon yüklendi. Armoni, enstrüman dersleri ve müzik okullarına hazırlık kurslarının yanı sıra ücretsiz rehberlik ve danışma servisi, müzik aletleri satış mağazası, piyano servisi, kafeterya, çalışma odaları gibi hizmetlerle tepeden tırnağa bir müzik ortamı sunmanın mutluluğunu da yaşıyor. Sıcak bir aile ortamında, saygın ve seçkin kişiler arasında, alanında uzman öğretmenlerle her yaşa ve her düzeye çağdaş müzik eğitimi veren Armoni, her biri başka başka mucizeler olan öğrencilerinin yeteneklerini keşfedip, onları sol anahtarıyla açılan geniş kapılardan çıktıkları hayat yolculuğunda yalnız bırakmıyor.